Yeni bir sayfa açtın, korku senden korksun artık. Yapamazsın diyenler, vazgeçenler yetsin artık. Yeni bir sayfa açtın, korku senden korksun artık. Yapamazsın diyenler, vazgeçenler yetsin artık. İstediğin güç tam kalbine, aksın kalbinden tüm evrene. Sen istersen dünya değişir, güller açar, çöller yerine. Kadın isterse her şey olur bir umut ve neşeyle. Kadın isterse gerçek olur tüm hayallerde. Aşılır engeller, yok olur, gel beraber el ele. Her şeyi boş ver, sen de güven kalbinin sesine. Yeni bir sayfa açtın, korku senden korksun artık. Yapamazsın diyenler, vazgeçenler yetsin artık. İstediğin güç tam kalbine, aksın kalbinden tüm evrene. Sen istersen dünya değişir, güller açar, çöller yerine. Kadın isterse her şey olur bir umut ve neşeyle. Kadın isterse gerçek olur tüm hayallerde. Aşılır engeller, yok olur, gel beraber el ele. Her şeyi boş ver, sen de güven kalbinin sesine. İstediğin güç tam kalbine, aksın kalbinden tüm evrene. Sen istersen dünya değişir, güller açar, Yerine. Kadın isterse her şey olur, bir umut ve neşeyle. Kadın isterse gerçek olur tüm hayallerde.
Dünyayı güzelleştiren ve aydınlatan rehber kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Sevgiyle, saygıyla.
Tüm kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü içtenlikle kutlarım. Baş tacımız kadınlara sağlık ve mutluluk diliyorum.
Ülkemizin tanıtılmasında da inanılmaz gayretleri, çabaları olan kadınlarımızın, kadın rehberlerimizin Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü içten duygularla kutluyorum. Sevgiler ve saygılar sunuyorum.
Evet, e, tüm kadın meslektaşlarımın e, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Hepinize Kars'tan sevgiler, saygılar.
Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde bütün kadın rehberlerimize selam olsun. İyi ki varsınız.
Sevgili e, kadın rehber meslektaşlarım, hepinizin sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Selam ve sevgilerimi iletiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla Kadınlar Günü'nüzü en içten dileklerimle kutluyor. Size sağlıklı, mutlu ve güzel bir turizm sezonu diliyorum.
Merhaba değerli kadın rehber arkadaşlarım. sekiz Mart Kadınlar Günü kutlu olsun. Nice güzel yıllarda hep birlikte olabilmek dileğiyle.